Evet, birazcık daha aşağı inmesi gerekiyor. Galiba yukarıda bitecek bu sefer. Evet, evet, evet. <laughs> Çok iyi. 728 TL kazandık. <laughs> Selam, nasılsın? İyi misin? Bugün çok güzel bir video çekeceğiz birlikte. Şimdi abi biliyorsunuz bir zamandır ben artık kanalın konseptini bayağı bir değiştirdim. Ama dedim ki artık geri eski Mahmut Tanrıverdi kanalına dönüyoruz. Şöyle bir tane kupa yaptırdım. Şu kupanın güzelliğine bakar mısın? Ve bu kupayla birlikte dedim ki artık gerçekten internetten para kazanma videolarına başlayalım tekrar. Bugün size tanıtacağım sitenin adı gördüğünüz gibi binomo.com. Aşağı bırakacağım linkten girip kayıt olabilirsiniz. Eğer üyeliğiniz yoksa kayıt olabilirsiniz. Benim üyeliğim var, oturum açacağım. Kayıt olmak için buradaki formu dolduruyorsunuz. Bu video bu arada çok hızlı video olacak. Laf fazla uzatmak istemiyorum bu videoda. Evet, gördüğünüz gibi giriş yaptım Binomo sitesine. Bu arada aşağıdaki linkten giriş yaparsanız demo hesabınızda sizin de bu şekilde 1000 dolarınız olacak. Yani 1000 dolarla birlikte denemeye başlayacaksınız. Bu sitenin mantığını şimdi size anlatacağım ama gördüğünüz gibi gerçek hesapta da benim bakiyem var 5000 TL. Şimdi gelin göstereyim size bunun nasıl çalıştığını. Dostlar, ikili opsiyon dediğimiz sistemle para kazanıyoruz. Bu sitede ikili opsiyon şu şekilde. Mesela şuradan sonra yükselecek mi, düşecek mi? Bunu tahmin ediyorsunuz. Yani burada Bitcoin gibi uzun vadeli değil, bir dakikalık kısa vadeli yatırımlar var aslında. Burada yapacağımız şey şu. Gördüğünüz gibi 33 saniyeye kadar vaktimiz var. Biz diyoruz ki şu bitişi şu an bulunduğu çizgiden yukarıda mı tamamlar, aşağıda mı tamamlar? Şu gördüğünüz gri çizgiye kadar vaktimiz var. Şimdi beraber şu gerçek hesapta bir yatırım yapalım. 80 TL'lik yatırım yapacağım ben. Yükselire basıyorum. Yani burada dediğim şey şu. Buraya kadar basabilirsiniz. Buraya kadar yatırım yapabiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz yükselir mi alçalır mı diye. Ben dedim ki şu gördüğünüz 80 TL'lik çizgi var ya, 80 TL'nin üstünde tamamlar dedim. 80 TL'nin üstünde tamamlarsa gördüğün gibi 145 TL para kazanıyorum. Altında tamamlarsa da 80 TL'yi kaybedeceğiz. Aslında burada hızlandırılmış bir tahmin yapıyoruz. Ve 145 TL bakiyemize yüklendi. Olay bu kadar basit abi ya. Direkt 145 TL yüklendi. 80 TL yatırım yaptım. 80 TL seçtim yükselir diye. Ya burada aslında biraz mantığınızı yürütmeniz gerekiyor ama burada şu yok artık. Kesin kazanacaksınız. Doğru bilirseniz kesin kaybedeceksiniz. Kazanacaksınız diye bir şey yok. O yüzden risk almayacağınız parayı yatırmayın. Tekrar ediyorum. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını yatırmayın, yatırmayın, yatırmayın. Sadece paranız varsa köşede onunla gelin beraber bu şekilde yapalım. Şimdi size biraz sistemi tanıtayım. Sonra devam edeceğiz birlikte. Gördüğünüz gibi 3700 TL gerçek hesabımda bakiye var. Onu şöyle 5000-6000'e çıkartmayı deneyeceğiz bu videoda. Şimdi abi kısaca zaten sistem bu kadar basit ama önemli olan para eklemek. Her şeyden önce demo hesabınızda aşağı bırakacağım linkten kayıt olursanız 8000 TL civarı bir bakiyeniz olacak demo hesapta. Aşağı linkini bırakıyorum. Oradan girin, kayıt olun. Demo hesaptaki bakiyeyi tabii ki çekemiyorsunuz. O sadece bu sisteme alışmanız için. Size de şunu diyeyim. O demo hesaptaki bakiye ile yatırım yapıp denemeden gerçek hesaba geçmeyin derim. Çünkü hem kazanıp kazanamayacağınızı da bu şekilde görmüş olursunuz. Nasıl bakiye yükleyeceğinizi de gösteriyorum. Şu anda gördüğün gibi zaten şu ülke tercihlerinden Türkiye'yi seçelim.
Ülke tercihlerinden Türkiye'yi seçtik. Şu an Türkiye'de aktif olan sistemleri görüyorsunuz. Kredi kartıyla para yükleyebiliyorsunuz. Papara var. Çok iyi. Papara varsa her şey kolay. Jeton vesaire bir sürü formül var. Papara'da tercih edebileceğiniz güzel yöntemlerden diğerlerine bakabilirsiniz. Peki nasıl bakiyenizi çekeceksiniz? Onu da göstereyim. Para çek kısmına girdiğinizde böyle bir sayfa sizi karşılıyor. Ödeme tutarına mesela 3000 TL diyorsunuz. Para çekme yöntemini giriyorsunuz. Web Money diyorsunuz. Para çekme talebine tıklıyorsunuz. Bu şekilde bakiye çekebiliyorsunuz. İşlem geçmişiniz vesaire de bu şekilde buralardan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işlem geçmişim de burada gözüküyor. Durumlardan vesaire de şu an ben gördüğünüz gibi standart hesaptaymışım. Gold ve VIP'e de geçebiliyoruz belli yatırımlardan sonra. Şimdi siteye tekrar girelim. Bizim aslında tüm yatırımları yaptığımız ikili opsiyon dediğimiz yatırım yaptığımız kısım burası. Buraya girdiğinizde ilk başta sol taraftan hangi kripto ya da hangi döviz üstünden işlem yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ben her zaman kriptodan yürümeyi seviyorum. Çünkü o daha böyle oynak olduğu için daha heyecanlı oluyor. Daha sonra tahminde bulunuyorsunuz abi. Bu buradan yukarıdan bitirecek, aşağıdan bitirecek diye. Şu an seçtiğiniz kısımdan yukarıda veya aşağıda bitireceğini tahmin ediyorsunuz. Gri kısma kadar bu tahmini yapabilirsiniz. Yani şu gri kısma geldiğimizde ben de bir 400 TL yatırım yapacağım. Aşağı çıkar ya da yukarı döner bilmiyorum. Şimdi beraber bir deneyeceğiz yatırarak. Sistem bu kadar basit aslında. Burada turnuvalar var. Geçmişinizi, takvimi vesaire görebiliyorsunuz. Bonuslar da var özel olarak. Aynı zamanda o bonuslardan da kazanabilirsiniz. Aslında site zaten çok kullanışlı ve gerçekten rahatlıkla anlayabileceğiniz bir arayüze sahip. Buradan ben düşere mi yükselere mi? Yetişebildik mi? Yetiştik. Buradan aşağıda bitirirse şimdi kazanıyoruz. Mantık bu kadar basit. Yukarıda bitirirse kaybediyoruz. Aşağıda bitirirse kazanıyoruz. 728 TL kazanacağız. Buradan aşağıda biterse ki buradan aşağıda bitecek gibi. Biraz daha yaklaştırdım ekranı daha heyecanlı olsun diye. Bu arada az bir para değil ha, 728 TL. Bu kadar rahat durduğuma bakmayın. İçim için böyle heyecanlıyım. Evet, birazcık daha aşağı inmesi gerekiyor. Galiba yukarıda bitecek bu sefer. Evet. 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 <laughs> Çok iyi. 728 TL kazandık. <laughs> Tamam işte böyle sistem. Böyle işte yani. Gördün mü? Son dakika indi ve kazandık. 728 TL hemen bakiyemize geldi. 4000 TL oldu. 3700 TL idi bakiyemiz. Tamam, bir neşem yerime geldi şimdi. <laughs> Anlatırken daha keyifli anlatacağım. İşte sistem böyle arkadaşlar. Yani bu kadar kolay bir şekilde bir dakikalık tahminlerle para yatırıyorsunuz. Kazanmak da var, kaybetmek de. Tekrar ediyorum, çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını yatırmayın. Benim her zamanki sözümdür bu. Herhangi bir sorunuz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Çok fazla videoyu uzatmayacağımı söylemiştim size. Çok da uzatmayacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar gelsin, internetten para kazanma ağırlıklı videolar gelsin istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtin. Bu şekilde video çok daha fazla çıkartmaya başlayacağım artık. Sistem bu kadar basit. Nasıl para çekeceğini, bu arada demo hesapla gerçek hesap arası geçişi de göstereyim size. Şimdi ilk benim linkimle kayıt olduğunuzda demo hesabınızda kayıt olacaksınız. 8000 TL demo hesabınızda bakiyeniz olacak. Bu 8000 TL ile bu şekilde yatırım yapıp Çekemiyorsunuz bu parayı. Sadece denemek için, kendinizi denemek için ya da sistemin nasıl çalıştığını öğrenmek için kullanıyorsunuz bu demo hesabı. Demo hesapla işiniz bittikten sonra parayı yüklüyorsunuz. Ardından buradan gerçek hesaba geçiş yapıyorsunuz benim gibi ve gerçek hesap üstünden çekebileceğiniz şekilde para yatırıp aşağı ya da yukarı, yani düşer ya da yükselir diye tahminde bulunabiliyorsunuz. Bu ikili opsiyon dediğimiz şey bu kadar anlaşılabilir olay aslında. Yani öyle kripto tahminleri gibi bir şey değil çünkü kriptolar uzun vadeli bakıyoruz. Yani mesela dövizin yükselip alçalması gibi o kriptolar çok uzun vadeli bakıyoruz ama buna bir dakikalık bakıyoruz. Mesela ben Bitcoin yatırdığımda bir ay sonra Bitcoin ne olacağını tahmin edemiyorum asla ve bir ay beklemem gerekiyor. Burada direkt %80 üstünden kazanç sağlatıyor bize ikili opsiyonlarda. Evet, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa tekrar ediyorum, aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyacağım. Hepsine değer veriyorum. Hiçbir yorumunuzu da böyle gözümden kaçırmıyorum. Tek tek okuyorum. Mümkün olduğunca yorumlara yanıt vermeye de çalışıyorum. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Siteye dediğim gibi aşağıda bırakacağım linkten üye olup deneyebilirsiniz. Demo hesapta para var abi. Demo hesaptan deneyin. Hiç sorun değil. İlla ilk yatırmanıza gerek yok parayı. Şimdilik bu kadardı. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendim ve bu internetten para kazanmaya <laughs> yönelik kupamla hoşça kal diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.